Sakarya ilimizin birbirinden güzel on altı ilçesinden en güzellerinden birini söyleyebilecek olduğum tarihiyle ünlü Taraklı ilçesindeyiz. Taraklı ilçemiz ortalama on bin nüfuslu ama beş yüz yıl hatta daha geriye dayalı bir tarihe sahip.
Aynen.
Bizleri burada misafir eden değerli başkanımız Taraklı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı İsmail Çelik kardeşimizle, başkanımızla beraberiz. Başkanım, öncelikle hayırlı günler, güzel pazarlar.
Teşekkür ederim başkanım. Onur verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. İlçemize teşrif ettiniz. Teşekkür ederiz bunun için.
İkimiz de e, oda başkanlığında yeni seçilmişiz. Ben e, Karasu'dan size kucak dolusu selamlar, sevgiler getirdim.
Aynen.
Her esnafımızın da Taraklı'yı ziyaret etmesi için önden bir gelip sizinle istişarede bulunduk. Başkanım, hemen arkamızda bir e, camimiz var. Tarihi bir camimiz. Adı ve hikayesi nedir?
Adı e, Yunus Paşa Camii. Halk dilinde Kurşun Camii olarak geçer. Yani buralarda herkes Kurşun Camii olarak bilir onu. İlk müfratları tamamen kurşundur. Yavuz Sultan Selim döneminde yapılmış. Hatta e, Yavuz Sultan Selim Mısır seferine çıktığı zaman burada konaklamış ordu. O zaman buradaki eksikliği görüp bu camiyi yapmışlar. Öyle de bir yapmışlar ki alt tarafına da hamam var. Hamamı da aynı tarihte yapılmış. Hamamın e, sıcak buharını alttan borularla taranmasında, hareketlenmesinde en büyük etken termal oldu. Hemen Taraklı'nın yanı başına kurulmuş tesis. Büyük bir kompleks. Belki Sakarya'nın en büyüğüdür. Tam bilemiyorum ama yani tabii bin yüz elli tane falan dairesi var.
Termal olarak, tesis olarak.
Devre mülkü var. Artı beş yıldızlı oteli var. Tabii bu atıl olarak kaldı bir kısmı. Tam faaliyete geçmedi.
Tamamlanmış faaliyet veren termal var mı?
Var var şu an. Onun yarısı faaliyette şu an.
Yarısı faaliyet.
İnsanlar geliyor kalıyor. Güzel bir suyumuz var. Ee, orijinal suda insanlar duş alabiliyor. Yani tam derecesinde çıkıyor. Tam derecesinde çıkıyor. Ne soğutulup ne de ısıtılmadan orijinal yani.
O haliyle kullanılabilecek.
Aynen. Bazı yerlerde çok sıcak oluyormuş, soğutuluyormuş. Bazı yerlerde ısı düşük oluyor, ısıtılıyormuş. Bizde öyle. Direkt çıktığı gibi insanların hizmetine sunuluyor.
Çıktığı gibi şey yapılıyor. Yani Akyazı Kuzuluk'ta çok sıcak oluyor, ona soğuk su katılıyor.
Evet, or aynen aynen. Burada öyle bir durum söz konusu değil.
Evet.
Yapılaşmada bir sıkıntılar oldu ama düzeltecekler.
Deprem bölgesiyiz yine Sakarya bölgesi olarak. Burada iki kat var sanırım imar bölgesi.
Deprem bölgesi olduğundan değil o. E, sit alanı olduğu için.
Şimdi ee,
Çünkü biz depremden hiç etkilenmedik.
tabii bir vadinin içerisindeyiz zaten, dağların arasında.
Evet, burada e, sıfır hasarımız vardı. doksan dokuz depreminde, doksan dokuz depreminde Allah'a şükür. Ne mal kaybı, ne can kaybı, hiçbir şey yaşamadık.
Evet değerli takipçilerimiz, Taraklı Esnaf Odası Başkanımız Sayın İsmail Çelik'e misafirperverlikleri için ve ayrıca ilçe esnafımıza da
Sit alanının içinde yani. İşletiyor.
evet, Diyelim sizler de, sizler de esnaf portföyümüzde genelde merkezdeki esnaflarımız var.
Tabii genelde yerel esnaf.
Yerel esnaf.
Yerel esnaf, yöresel köy ürünlerimiz var. Köy ablalarımız kendileri erişte yapıyor, tarhana yapıyor vesaire.
Bunlarla da satışlar oluyor.
Zaten Taraklı'nın en ünlü olduğu noktalardan biri kaşıkçılık. Zaten adı da Taraklı, tarakçılıktan geliyor. Ağaç işçiliği.
He. Az önce tezgahlarda gördük ağaçtan tarakların olduğunu.
Tabii, tabii tabii taraklar var. Şu anda aktif olarak halen köylerimizde kaşık imalatı yapılıyor. Hem de bayağı sanayi şeklinde yapılıyor. Çok yapılıyor. iki üç tane köyümüzün sırf geçim kaynağı kaşık yapımı.
Yapımı.
Elle, elle yapımı.
El yapımında kaşık. Dışarıdan tabii çok sayıda e, ziyaretçiler de geliyordu da pandemide biraz bu azalmalar başladı.
Pandemi bizi bayağı sıktı. Her şey durdu. Türkiye durdu, dünya durdu. Tabii dolayısıyla burası da durdu. Ama pandeminin bitmesiyle beraber yavaş yavaş yeşermeye başladık tekrar.
Başkanım burada e, normal bir ailenin e, gece konaklaması ücreti şu an nedir? Yani en lüksü ya da en şeyi değil de orta halli olarak konaklamalar.
Çok pahalı değil. iki yüzden başlayan, yani yerine göre üç yüz beş yüz arası konaklamalarımız var.
Konaklamalar.
Evet.
Bir de ta, e, tarihinin yanı sıra son zamanlarda bir e, termal ağı da başlamıştı e, burada.
Evet.
Bu da ivme kazandırıyordu.
Zaten Taraklı'nın buharını alttan borularla camiye ısıtma olarak vermişler. Yani o tarihte öyle bir şey yapmışlar.
O günün düşünceleriyle bugüne kadar gelen bir uygulama.
Aynen o günün düşünceleri. Tabii tabii. Hala ayakta. E, bir sefer restorasyon geçirmiş. Şu anda halen kullanılıyor.
Sakarya Valimizin, Sakarya Büyükşehirimizin de burada katkıları var. Tabii Taraklı Belediye Başkanımızın da buradaki çalışmalarını az önce gördük. Ee, Başkanım burada yaklaşık iki yüz elli esnafınız bulunuyor.
Aynen.
on bin nüfusta. Çok göç veren bir yer.
Bize bağlı iki yüz oldu. Evet. E, iş olanı biraz düşük olduğu için gençlerimizi tutamıyoruz. Okuyan gidiyor. İzmir'de, İstanbul'da belki bir Taraklı daha çıkar. Belki iki tane daha Taraklı çıkar yani.
Ama hep dışarıya bir çıkışımız var değil mi? Başkanım burada e, bu alandaki bu evlerimiz e, devletimiz tarafından koruma altında anladığım kadarıyla.
Tamamen şu gördüğünüz alan tamamen sit alanı. Devlet korumasında.
Sit alanı.
Tabii tabii. Burada e, bir binanın penceresini bile değiştirmesi söz konusu değil. Kesinlikle müdahale edilemezsiniz.
Yine e, ilçeye katkı sağlayan bu e, tarihi evlerde konaklamalar mümkün.
Evet.
Yine belediye tesisleri var. Bulunduğumuz yer
Bulunduğumuz yer e, valilik konağı olarak geçiyor. E, Sakarya Valisi yaptı burayı. Ondan sonra belediye devir işlemi gerçekleşti. Şu anda belediye konağı olarak geçiyor.
belediye konağı ve tesis, buradan seyredebiliyoruz.
Misafirhane, evet. Belediye işletiyor burayı. Taraklı hakim bir yerde. İhsan Konağı'nın dibinde.
Gerekir benim nazarımca.
İnşallah o da olacak.
O da olacaktır. Ee, şimdi tabii biz kuzeyden, deniz kenarından böyle bir e, ılıman atmosfere, e, bugün yirmi beş otuz dereceyi bulan Sakarya'daki sıcaklığı şu anda burada hiç hissetmedik bile. Öyle bir güzelliği var.
Hissedemezsiniz burası. Sakarya'yla hiç alakası yoktur.
Yani o derecede güzel iklim yaşıyoruz.
Yani sanki farklı bir iklimdir yani burası.
Bir de hayvancılığımız var herhalde. Tarımla ve hayvancılıkla alakalı.
Tabii tabii. Tabii tarım var. Ee, burada enginar üretilir. Çok fazla üretiliyor. Yani belki Sakarya'da en fazla burada üretiliyor.
Enginar. Bunlar da güzel.
Tavuk tesislerimiz var. Büyük baş, küçük baş. Tabii onlar şehir dışında.
Bir de Taraklı'yı biz böyle anlatırken e, küçük anlatmış olmayalım. E, esnafının yanı sıra yine e, iş adamları, Satso'ya bağlı, ticaret odasına bağlı iş adamlarımızın da olduğunu ifade edelim.
Tabii tabii tabii. Tabii ki tabii ki.
Buraya katkıları var, ivme kazandırıyorlar.
Var var.
Başkanım çok teşekkür ediyorum ben. Sizi Karasu'ya bekliyoruz ama.
Biz teşekkür ederiz.
Tüm yönetiminizle, tüm esnaflarınızı bir bir ağırlamak isteriz.
Geleceğiz tabii. Biz de çok memnun olduk. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Tamam. Tamam. Çıkartıp enişte. Tamam. Sana nereden veriyorduk kızı? Bu da Resuller. Biz erkek tarafıyız ha. Ben erkek tarafıyım. Tamam. Tamam. Evet, Taraklı'dayız. Taraklı Esnaf Oda Başkanımızın nezaretinde Özcan Bey'in de mekanına geldik. Özcan Bey iyi günler. Nasılsınız?
İyi günler efendim, hoş geldiniz.
İyisiniz?
Ee, Karos'tan geldi arkadaşlarımız. Dostumuz Kerem Bey'in arkadaşı olduğunu söyledi.
Evet.
Kerem Bey'e de saygılar, sevgiler.
Kerem Bey'in de selamını getirdik. Sevgiler.
Kerem Berksoy'a saygılar, sevgiler sunuyoruz Karasu'ya.
Evet Özcan Bey, kaç yıldır bu işletmedesiniz?
Valla bu işletme iki senedir işletiyoruz biz. Burası yüz yetmiş yıllık bir konak.
yüz yetmiş yıllık bir konak.
E, çok eskiye dayanan bir konak. E, Kadirler Konağı ismi değişti. Önce Çakırlar Konağı'ydı. Kadirler Konağı olarak geçiyor.
Butik otel olarak ve bahçesinde hizmet veriyor.
Butik otel. Şimdi şöyle diyelim.
Butik otel.
Buraya gelen misafirler Sakarya'dan ya da diğer illerden butik otelde kaç paraya e, konaklayabiliyorlar?
E şimdi o gruplaşma, kalacağı akşama falan gene bir işletmeciyle görüşüp şey yapıyorlar.
Ona göre yardımcı olunuyor yani.
Tabii. Elinden geleni yapıyor işletmeci.
Peki Özcan Bey'in tesisinde neler var burada? Çay, kahve, keşkek, yöresel köy ürünleri diyor.
E orada yöresel keşkek, aynen aynen aynen. Ke keşkek, erişte, buyurun bakabiliriz.
Buyurun.
Keşkek, erişte, çay, kahve, ee, ev, ev mantısı, gözleme.
Böyle güzel bir konakta. Ee, konağın Kadirler Konağı.
Kadirler Konağı olarak geçiyor burası, evet.
Ee, kaç yıllık dedik bu konak?
yüz yetmiş yıllık bir konak.
yüz yetmiş yıllık bir konak ve konaktaki e, tesisimizde de butik otel olarak da kullanılmakta.
E, butik otel olarak. Evet. E, içecek şeyler ve yöresel ürünleri. Ön tarafta da yöresel ürünlerin arkadaşların imal ettiği ürünler var.
Satış bölümleri var.
Onları satıyorlar. Normal satış noktaları var. Önemli olan dostluk. Biz muhabbet var her şeyden çok.
Dostluk.
Önce muhabbet var.
Aynen, aynen.
Ondan sonra gerisi hepsi var.
Evet, Taraklı'dayız ve Taraklı'da yılların konağı ve yılların işletmecisi değerli büyüğüm, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tuncay Özkan. İsmim gerçi biraz şey ama
Tuncay Bey, e, burada hem giysi hem yöresel ürünler hem konak kiralaması
yani biz otantik el, evet, el işimizden yöresel ürünler, e, şile bezi, otantik elbiseler, hediyelik eşya, aynı zamanda konaklama, aynı zamanda da kafemiz var.
kafemiz var.
Keşkek, mantı, yöresel.
Evet, değerli büyüğüm, burada Taraklı'da Taraklı'ya özgü ahşap oymacılık, kaşık, baston vesaire bunların da olduğunun bilgisini edindik. Bunlarla ilgili biraz bilgi verir misin bize?
E tabi yani, yani onu kültür evinde daha çok yapılıyor.
Daha mı çok yapılıyor? Burada da satılıyor sanırım.
Burada yapıp yani oradan alıp satıyoruz. Ama genelde şimdi bir iki tane şeyimiz kaldı, ustamız kaldı. Yani zamanla şeye dönüyor iş yani.
Geçtiğimiz iki yıl boyunca pandemi nedeniyle ziyaretçiler çok azalmıştı.
Çok azaldı.
Bu yıl beklentileriniz ne? Nasıl bir çalışmalar var?
Yani beklentimiz aşırı derecede inşallah iyi olur. Şu anda yani on numara değil de Allah'a şükür yani yine oluyor ama tabii insanlar pandemiden çıktı. Bir tedirginlik var ama daha da iyi olacağına inanıyorum yani.
Var. Olacak. Yazları ılık, kışları soğuk bir iklime sahibiz yanılmıyorsam.
Ay, ay, aynen öyle. Bizim altı ay yaz, altı ay kıştır.
O şekilde gidiyoruz yani.
Ya o şekilde gidiyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sakarya'nın incisi Taraklı'nın göz bebeği Kadirler Konağı'nda çok değerli, eli de çok lezzetli olan kiminle beraberiz? Sündüz ablamla beraberiz. Sündüz ablacığım, misafir ettiniz bizi.
Ben de çok memnun oldum. Hoş geldiniz memleketimize.
Hoş gördük.
Bizi seçtiğiniz için de teşekkür ederim.
Böyle
Kadirler Konağı'na geldiğiniz için hoş geldiniz. Memnun kaldınız mı yemeklerimden?
memnun kaldık. Benim gurmeliğim yok.
Mantımdan, keşkeğimden,
Keşkek, mantı, gözleme, e, çay, kahve bunları e, senin elinden yemiş olduk.
gözlemem, çay, kahve. Memnun kaldınız. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben çok memnun oldum. Her zaman beklerim.
Biz de öyle. Teşekkür ederiz.
Tüm Sakarya'yı bekliyoruz buraya. bir milyon nüfusu bekliyoruz.
Evet.
Kadirler Konağı'nda Sündüz ablamızla beraberiz. Sündüz ablacığım.
Geleni beklerim. Mantımı, gözlememi, keşkeğimi, katıklı eriştem, kahvem ve çayım var ve sevgim var, saygım var.
Evet, evet. Güler yüzü,
Başımın üstünde yeri var
Bunların
güler, güler yüzü.
gelenlerin.
bunların içine sevgiyi, gönlü ekliyor Sündüz ablam.
Yani, yani.
Sündüz abla böyle bir geçelim mi?
Tabii.
Bunları e, tabii bunları tattık da yiyecekleriniz var.
Bunlar
Bir de satışlarınız var sanırım.
mesela bu tarhanamız ödül aldı. Türkiye genelinden gelen aşçılarımız vardı. O aşçılarımız ödül verdi. Brokoliden, enginardan bütün sebzeler var içinde. Mesela annelerimizin yaptığı tarhanalar, klasik tarhana budur. Ama bu sebzeli, değişik. Her
Allah'ın.